Merhaba sevgili oğlaklar. Aklınız evinizle ilgili konularda olabilir. Ailenizle birlikte olmayı, eğer imkanınız varsa tüm gününüzü evde geçirmek isteyebilirsiniz. Bu gününüzü çok daha rahat geçirmenizi sağlayabilir. Bugün 23 Şubat 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay 02.29'da Boğa burcuna geçecek. Boğa burcunda ilerleyecek olan Ay, daha sakin ve kararlı enerjilerle maddi manevi güvenliğimizle ilgili konuları öne çıkarabilir. Son günlerde düşünmeden risk aldıysak bunları tekrar gözden geçirebilir, güvenli adımlar atmak isteyebiliriz. Öğleden sonra Balık burcunda ilerleyen Ay, Yay burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Sorumluluklar ve görevlerimiz daha ağır ve kararlı hareket etmemizi gerektirebilir. Olaylara ciddi ve uzun vadeli yaklaşabiliriz. Geçmişte bazı ihmal ve hatalı tavırlarımız olduysa engel ve kısıtlamalarla karşılaşmamız mümkün. Kronik sağlık sorunlarına karşı temkinli olmalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz